Arkadaşlar tekrar merhaba. Çaydanlıklarınız zamanla bu şekilde yağ izleri, su izleri kalabiliyor. Onu da yine çok pratik bir yöntemle hemen temizleyeceğiz. Daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilirler. Benim pratik yöntemlerimin başında bebe yağı geliyor. Bebe yağını şöyle siliyoruz. Şuralardaki siyahlıkları falan görüyorsunuz. Onların hemen hepsini çıkartıyorum. Şimdi buradaki siyahlıkları çıkarttım. Arkadaşlar bu çaydanlığın altı benim yanmış bir çaydanlıkta. Bakın şuralarda lekeler var. Kusura bakmayın, işlem alırken maalesef çekim yapamıyorum. Bir yardımcım yok. Bunları da şimdi bebe yağında tekrar deneyeceğiz. Görebiliriz. Şu an hiçbir eser yok. Arkadaşlar çaydanlık gibi şeyleri direkt ciflemeyin. Altına bir bebe yağı kullanın. Onun üzerine cif sürün. Hafif cifle ovalayınca bebe yağıyla birlikte temizlemiş oluyor. Ondan sonra tekrar bebe yağlı bir pamukla silebilirsiniz. Ardından durulayıp kurulayabilirsiniz. Dediğim gibi bu çaydanlığımın altı benim felaket bir şekilde yanmıştı. Kapkaraydı hatta. Bebe yağını sürdüm. Üzerine cifledim hafif bir. Ondan sonra tekrar bebe yağını silip duruladım.